Ama iki tane A D'miz var. A P jungle'ımız olur umarım. Ne alalım? Caitlyn'e karşı. Jhin oynama fırsatı gibi gözüküyor yine bu ya. Jhin win rate'ini düzeltme fırsatı. Jungle pick'ini de görmek istiyorum ama. Oğlum mid lane de şey gösterirken öyle mi alınır? A P ne var abi? Ya A P'ye gidebilme ihtimalim için bunu aldım. Full A D yapıyorlardı takımı. Daya harbi lane'de çok dayak yiyeceğiz. Adamın Pantheon almaması lazımdı. Bayağı boş bir pick oldu yani buraya. Caitlyn Lux, hadi bakalım. Ya Blitz alman lazım. I am A P already. Hmm, time. Imo. Bak ne kadar mütevazi bir şekilde verdim tavsiyemi. Mükemmelliğimi mütevaziliğime borçluyum. Yani adam Nasus alıp nereden biz biz nereden bileceğiz? Aa, Nasus A P mi? Nereden bilelim oğlum? Nasus A P oynayan mı var? Top lane'de bir de. I thought you knew. Hmm. Kanka o nasıl bir mantık? Nasıl bileceğim ben senin A P olması olmanı? Harbi hiç, hiç hoş değil oyun şu an. Bu lane çok zor. Şu anda botu bot yerine yalandan Jack of all trades aldım. Lane'imiz çok kötü. Nautilus iyi değil bence bu lane'e karşı. Nautilus hani Samira ile falan iyi olur diye düşünüyorum buraya lane'e. E yine çoğu pick'ten daha iyi ama Pyke ve Blitzcrank bence daha iyiler. Nautilus sanki dümdüz Q yiyor Lux'tan yani. Hook'u atarken düz bir Q yiyorsun ve üstüne trap yiyorsun. Blitz ve Pyke'da biraz daha farklı oluyor sanki. Dodge'layabilme imkanı falan var ya. Kucağına alıyorum bir de Blitz'te mesela. Pyke'da da görünmez bir yerden hook'u atarken E'en falan var. Outplay edebilme imkanım var yani. Stans oynadı baba. A P nasıl oynadı topta? Ha. Bak Stans chat'e de gelmiş. Ne diyor? Yakma itemlerini alıp tank kasıyorsun. Sikiyor. <laughs> Hadi bakalım. Yeni meta demek ya bu. Adam çünkü şey diyor. Biliyorsun zannetmiştim falan dedi A P'ye gittiğini. Ben ne bileyim ulan. Top lane, yani mid lane'de daha mantıklı. Yani mid lane'de kısa lane direkt wave'e E at, push'la git belki yapılabilir ama top lane'de, uzun lane'de o kadar iyi olmayabilir A P Nasus. Stans onaylı build. Hadi bakalım. Bizim lane harbi zor bir, zor bir koridor diyelim buraya. Hail of Blades almak daha iyi olabilirdi Nautilus'ta, ondan da emin değilim. Build ne olacak? Statik sanki daha çok hoşumuza gidecek yani, kötü bir şey olsa da build path derler ona. Yaya giden yolu kötü ama çok tank değiller gibi. Kraken'den çok verim almam herhalde. Yine biraz geç kaldık. İyi görüyoruz yani. E'sini baitlemeye çalışıyorum Lux'ın ama atmıyor. Aa, Q'yu açmamışım. Bakabiliriz şu an. Trade uzayacak gibi. Caitlyn basic hata yediği için o yüzden bastım şeyi.
Bense erken basmadım çünkü çıkmayı planlıyorduk. Sonra bir baktım Caitlyn basic attack yedi Nautilus'tan. Dedim aha. Tamam devam. Buraya E basalım. E W'dan daha yardımcı olacaktır herhalde push için. Şaibeli aslında biraz o da. Çok C S kaçırdım. Sorun yok. Lane'in hızlı bitirilmesi daha çok isteğimizde. Yılımdan emin değilim adamın. Ne alıyorduk bunu? Hadi bakalım. Hızlı ittiriyorlar. Buna yetişebiliriz herhalde. Attack speed aldığımızda Adaptive Force kazanacağız biraz. O lane oynamak yerine mid'e gitmek. Müthiş şüpheli hareketler bunlar. Müthiş şüpheli. Ah be. Caitlyn'e vursa kule var ya. Kimler flash attı? Acaba bu herif sanki flash attı. Lilia da atmış olmalı ama emin değilim. Üzücü Nautilus. Bu, bu Roam ne kanka? Neyin roam'u bu? Bu lane'e ben bir ve iki oynayabilirim gibi mi gözüküyor sence böyle bir lane'e? Ama sövmeyelim. Wave'i biraz kırpalım. Çok yakın üzerimize. Burası slow push'a dönecek. Burayı freeze'de tutmak pek imkanlı durmuyor. Lux gitmek isterse gider. Burayı ittirme taraftarıyım. Drake alalım. Pantheon kanka. Ha, golem alıyorum diyorsun. Hook var mı? Nereye attın? Minyonun bize doğru gelmesi lazım, minyon dalgasının. Ve biraz sürecek. Şimdi yürümemiz lazım muhtemelen. Ben biraz skill'lerini alayım şunların. Pantheon niye çıkıyor lan o kadar H P'de? Sanki Pantheon'un burayı oynamaya devam etmesi lazım.
Lux yetişecek bu adama. Dive'layamayacağım muhtemelen eğer duruyorsa. Tüh be. Statik gelmiş, hiç fark etmedim. Bunlar bana base attırmayacak muhtemelen.
I came from
Ne kadar tehlikeli bir oyuncuyum. Belli seviye altı adam gördüm mü? Canını direkt sıkıyorum yani. Bu hareketler hep adamın mentaliyle oynayan hareketler. Alıyorduk. Bot. Ah! Bot. Dünden almadım botu. Kanka yürü yürü. Her şeyini dodge'ladım Lux'ın. Belli bir seviye altı bot lane çok hızlı atıyorlar skill'lerini. Erken çıkarıyorlar. Baitleyebiliyorsun o yüzden. Stresteler çünkü adamları, adamlara stresi tanıttık yani. Bekleyelim. Böyle vuralım. Statik proklansın. Diğer adamı seçseydim ama olsun. Olsun. Ward item'ı demiş. Ne kadar kaldı? Az kaldı. Ben wave ile ilgileniyorum. Ya babacığım. <laughs> Ne yapıyorsun sen burada bakayım? Biraz daha duracağım. Aa, E'sini atmadı bak. Normalde orada E atması lazım. Psikolojide radikal bir değişiklik meydana gelmiş sanırım. Bing.
Ally has been slain.
Uhu. Kanka şunları alabilir misin artık? Görevin var senin. Yerini de al. Niye almıyorsun? Life. Zamanı geldi gibi duruyor.
Hayır! Tower range'indeyim. Ah. Shutdown verdik. Cleanse'i de basmama gerek yoktu başta ya. Kesin tutturur diye düşünüyordum. Onu dodge'lamayı düşünmemiştim. Adam onu da tutturamadı. Natire yok muydu? Demek ki yoktu. Ben de hiç bakmadım R'sini falan bilmiyordum yani. Şu Evolve'um falan olsa çok daha temiz bir dive olurdu da. Arındır yok. Felaket yavaş bir oyun oynuyoruz niyeyse. Çok daha hızlı oynayabiliriz. Bota her wave dive atabilme ihtimalimiz var normalde. Ölmüyorsun değil mi? Ölüyor musun yoksa? Gideyim mid'e falan vurayım bari çünkü bot lane baydı kanka bu. Pantheon niyeyse yedi iki adamın lane'ine gelmiyor bayağı süredir. Gideyim mid'e vurayım. Hapishanede oynayacağıma trade yaparım. Onlar da alsın. Alırsak bota yardıma gidebiliriz belki. Kule bana nasıl dönüyor bilmiyorum ama. Yine Nautilus hook'a attı. Kule bana döndü yine. Lux'ta kalkan falan vardı herhalde. Adamın ultisi yok. Oynayalım burayı. Belki ulti. Yetişemedik ha. Aa, Nautilus ölmüş lan. Ben Guinsoo'yu daha tamamlamadan E-Evolve'u aldım ha. Nasıl oldu lan? Bu, bu build'de çok hızlı alıyorsun Evolve'ları. Statik Dagger'a falan aldık herhalde attack speed botunun yanına.
Artık fazla güçlü. Q'yu boşa fırlatar, fırlatırsam düz bunu yaparım. Nautilus'e gerek yok bile. Flash, Lux. Durabiliriz belki Nautilus. Hex Flash veya Flash'la. Eyvah eyvah ya. Lilya'dan şey yemeyelim diye skill tamam. Bu hata. Ay! <laughs> Çok iyi oldu. Vurabiliriz herhalde. Top'takiler takılıyor vallahi. Diğeri de A P falan oynuyor. Rodophase, Navori falan alıyorlarmış galiba. Geçen biri öyle bir build var diyordu. Bak yine bak Nautilus vurdu, yine bana döndü. Ne oluyor oğlum bu oyuna? Allah Allah. Acıması yok. Bütün minyonlar alıyor. Acımıyor. Oğlum bizim Nexus niye patlıyor çocuklar ya? İnsan gibi free win alsan oğlum işte tamam. Şuraya bak. Base gidecek neredeyse. Buradan oynayalım bari. Barındır yok. Lilia'ya çok dikkat etmem gerekiyor. Bölüm bitti. Bak sen ya. Ultiyi basmadı ha. Adamda bir tetik disiplini var sağlamından. Burası biraz saçma gözüküyor. Kafa almaya çalışalım. Adamlar niye beş kişi?
Şey yok. Minyon farmlar gibi adeta. Botlarla girdim ya aynen. Botlara karşı açtım. Zor geldi artık. Server'ın master'ı. Ego kasıyorum burada. Ya mı gitsek? Ne oluyor bunu satsam? Yalandan şöyle bir şey aldık. Yun Tal dener misin? Allah A D gidiyor olsam. Bir ara size bir Yun Tal deneyeceğim ama Jhin'de deneyeceğim galiba. Pek mantıklı Jhin'de duruyor o char. O item. Giriyoruz mu buraya? Ya da flash var muhtemelen ama. Karda bulunması lazım Nautilus'un. Nerede o kitle? Aha yakaladım. Ya öyle ama. Hak ettin ölmeyi. Nasıl yakaladım ama onu? Hadi Nautilus'e verelim. Bir level'da bu arada double atmasak çok zor olacaktı işler. Bir tane de dive'da outplay koydum. Herifleri patlattık yani kafalarını o, o play'lerde. Çok ters gidebilirdi bu oyun. Şu bot matchup'ları vardı.
You gotta fill it up with sunshine. You gotta make up your mind and get on with your life.